Ali nereye gidiyorsun la? Güneşlenmeye mi gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Ya. Şu hayvanlar kadar olamadı bu insanlar. Hı? Fındık gel. Hadi bakayım. Gel. Ali'nin yanına gel. Ali'nin yanına gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 Ali'nin yanına. Bugün bayram daha. Hayvanları kesiler ya. İnsanlar hayvanları kesiler, bayram diyorlar. Bayram sizin bayramınız. Değil mi? Eziyet etmeyeceksin hayvanlara. Hayvan eziyet edenler bayram diye kendi kendilerine avutuyorlar. Başka bir şey yok. Hı? Değil mi Ali? Ali. Fındığın yanına mı gideceksin la? Hadi git bakayım o tarafa git. Hadi madem hadi o güneşlenmeye mi gidiyorsun? Hadi bakayım. Hayvan bilene bak. Tabiatı kullanıyor. Tabiatı güneşlenmeye gidiyor. İnsanlar kadar tehlikeli mahluk yok. Zannediyorlar ki bu dünya sadece kendilerine ait. Bütün canlılarla bir arada yaşamasını bileceksin. Onlarla konuşmasını, sohbet etmesini bileceksin. Hiçbir hayvan zararlı değil. Hiçbir zaman hiçbir hayvan tehlikeli değil. Hah. Gel. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Aferin oğluma. Ha. Ne güzel değil mi? Hadi bakayım. Gel. Eziyet etmeyin, eziyet etmeyin hayvanlara. Sevgi istiyor hayvanlar, sevgi. Bir arada yaşamayı öğreneceksiniz. Çöp tenekesini açarlar, çöp atacağız derler, kapağını kapatmazlar. Bu insanlar ne kadar vahşi. Hastalıklar yayılıyor diyorsun, adamlara belediyesi, belediye bilene <laughs> görevini bilmiyor, hesap et. Ha? Çöp tenekelerinin ağızları açık. Bütün pislikler oradan ondan sonra ürüyor. Mikroplar ürüyor. Mikroplar ürediği gibi sivrisinekler, bir de gece sinekleri ilaçlıyorlar. Boşu boşuna israf ediyorlar. Başka bir şeyler yok bu belediyelerin. Yöneticisinde yöneticilik yok. Personelinde eğitim yok, bilgi yok. Şu hayvanlardan öğrensinler de bilgiyi, ondan sonra geçsinler o görevin başına.